Merhabalar, bugün sizlere mezankimal kök hücre uygulamasından bahsedeceğiz. Öncelikle hücreyi tanımlamak gerekirse, hücre canlının yapısal ve işlevsel özelliklere sahip en küçük birimidir. Canlıların vücudunda yer alan doku ve organların tamamı hücrelerden oluşmaktadır. Bu hücrelerin bazıları kendini yenileyebilme ve farklı hücrelere farklılaşabilme yeteneğine sahiptirler. Biz bu hücrelere kök hücre diyoruz. Tanımlamak gerekirse mitoz bölünmeyle özelleşmiş hücrelere farklılaşabilen, daha fazla kök hücre üretebilmek için kendini yenileyebilme yeteneğine sahip canlının doku ve organlarını oluşturan ana hücrelere kök hücre denilmektedir. Kök hücreler elde edildikleri bölgeye göre embriyonik kök hücre ve erişkin kök hücre olarak ikiye ayrılıyorlar. Bizim bahsedeceğimiz mezankimal kök hücreler erişkin kök hücrelerdir. Mezankimal kök hücreler tıbbın birçok alanında kullanım alanı bulmaktadır. Çünkü çok sayıdaki dokudan elde edilebilmektedirler ve sayıca çoğaltılabilmeye elverişlidir ve dayanıklı hücrelerdir. Mezankimal kök hücrelerin bir özelliği bu hücreler farklılaşmadan bulunuyorlar bulundukları dokuda. Bir dokuda hasar şekillendiğinde kendi bulundukları bölgeden o dokuya göç ediyorlar ve oradaki o dokunun hücrelerine dönüşüyorlar. O dokunun hücrelerine farklılaşıyorlar ve burada doku onarımını, rejenerasyonu yani yenilenmeyi sağlıyorlar. Diğer özellikleri aynı zamanda bu göç ettikleri dokulardaki hücrelerin de <laughs> fonksiyonlarına, işlevlerine yardımcı oluyorlar, gelişimlerine destek oluyorlar. Aynı zamanda mezankimal kök hücrelerin antibakteriyel etkileri vardır. İmmünsüpresif etkileri vardır. Yani immünsüpresif etki bağışıklık sistemini baskılayıcı etkileri vardır. Peki hangi alanlarda kullanılıyor mezankimal kök hücreler veteriner hekimlikte? Bir bölgede yara, yanık tedavisinde mezankimal kök hücre uygulamaları kullanılmaktadır. Çünkü dokunun iyileşmesini, dokunun onarımını sağlıyorlar. Yara iyileşme sürecinde yara bölgesinde iyileşme fazlarının hepsinde bulunuyorlar ve bu fazların hızlanmasını sağlıyorlar. Bunun dışında tendon, ligament yaralanmalarında, omurilik yaralanmalarında da kullanım alanı bulmaktadır.
Nörodejeneratif hastalıklarda kullanım alanı buluyor mezankimal kök hücreler. Nörodejeneratif hastalık beyin hücreleri yani nöronları etkileyen hastalıklardır. Bunlara örnek verecek olursak sizin de aşina olduğunuz kedilerde koronavirüsün sebep olduğu FIP dediğimiz felin enfeksiyöz peritonitis hastalığında, köpeklerde distemper virüsün sebep olduğu köpek gençlik hastalığında mezankimal kök hücre uygulamalarından yararlı sonuçlar elde edilmektedir. Dejeneratif bir eklem hastalığı olan ve halk arasında da kireçlenme adıyla bilinen osteoartrit olgularında mezankimal kök hücre uygulamalarını sıklıkla kullanıyoruz ve güzel sonuçlar alınıyor. Osteoartrit nedir? Osteoartrit basitçe söylemek gerekirse eklem kıkırdağının normal yapısının bozulmasıdır. Eklemlerdeki bu normal olmayan yapı kazandıkları yani bozulmaları olduğunda canlıda ağrı şekilleniyor ve belli bir zaman sonra hareket kısıtlamaları şekilleniyor. Özellikle yaşlı hayvanlarda tercih ediliyor çünkü operasyonla sağaltım ilk başta aklımıza gelecek, ilk başta düşüneceğimiz bir işlem değil. Bu nedenle alternatif bir tedavi yöntemi olarak mezankimal kök hücre uygulamalarından güzel sonuçlar alınmaktadır. Başka bir kullanım alanı kronik astım hastalarında mezankimal kök hücre uygulamalarından sonra dokunun onarımında ciddi düzeyde düzelme görülmüştür. Dokudaki hasar minimum düzeye indiği keşfedilmiştir. Kronik böbrek hastalarında kullanılıyor. Çünkü kronik böbrek hastalarında böbrek dokusu kendisini yenileyemiyor. Bu durumda kendisini yenileyebilen ve farklı hücrelere farklılaşabilen mezankimal kök hücre uygulamaları tercih ediliyor. Bu sayede mezankimal kök hücre uygulamasından sonra mezankimal kök hücre hasarlı böbrek dokusuna gidiyor ve burada renal hücrelere dönüşüp dokunun onarımına destek oluyor, onarımını sağlıyor. Kanser hastalarında da kullanım alanı bulmaktadır. Kemoterapi <laughs> esnasında hasar gören kan hücrelerinin yerine yenisini sağlayabilmek için mezankimal kök hücre uygulamaları güzel sonuçlar vermektedir. Bunun dışında diş eti hastalıklarında, mide bağırsak hastalıklarında kullanım alanı bulmaktadır. Otoimmün hastalıklarda yararlı sonuçlar verdiği görülmüştür. Çünkü otoimmün hastalık normalde bağışıklık sistemi dışarıdan gelen bakteri, virüslere karşı vücudu savunur, korur. Fakat otoimmün hastalık durumunda vücudun kendi bağışıklık sistemi, vücudun kendi doku ve organlarını yabancı olarak algılar. Bu durumda mezankimal kök hücrelerin immünsüpresif etkilerinden bahsetmiştik. Yani bağışıklık sistemini baskılayıcı. Bu sayede immünsüpresif etkileri sayesinde de otoimmün hastalıklarda kullanım alanı bulmaktadır.
Peki mezenkimal kök hücre kaynakları nelerdir? Çok çeşitli doku ve organlardan mezenkimal kök hücreler elde edilebilmekte ve uygun mikro çevre koşulları sağlandığında da çok çeşitli doku ve hücrelere farklılaşabilmektedir. Bunlardan kemik iliği, adipoz doku yani yağ dokusu, plasenta, karaciğer, periferik kan, sinovial sıvı, plasenta mezenkimal kök hücre kaynaklarındandır. Fakat bunlardan adipoz doku, yağ dokusu hem elde edimi daha kolay olduğu için hem de daha yüksek verimlilik sağladığı için kök hücre kaynağı olarak en yaygın kullanılan dokudur. Da en çok tercih edilen dokudur. Kök hücre uygulamasında canlılara, hastalarımıza bir damar içi yolla kök hücreyi verebiliyoruz. Bir de eğer genel durumu buna müsaitse hastanın, uygunsa direkt organın içine kök hücre uygulaması yapılabilmektedir. Kök hücre uygulamasındaki amacımız nedir? Ne amaçla? Kronik hastalıklardaki semptomların azaltılmasını sağlamak, yaralarda ve eklem hasarlarında gözle görünür düzeyde iyileşme sağlamak, canlının genel sistemik bozukluklarını gidermek ve canlının yaşam kalitesini artırmak amaçlanmaktadır. Mezenkimal kök hücre uygulaması ile ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Bunun dışında merak ettiğiniz konular varsa, sorularınız varsa bize mesaj yoluyla, telefon hattımızdan, Instagram hesabımızdan, YouTube hesabımızdan ulaşıp sorularınızı sorabilirsiniz. Teşekkürler.